Kanada, Ontario'da değişen bir yaşam var. Sistem değişiyor. Sistem kendini yeniliyor. Amerika'ya göre, Avrupa'ya göre ve kendine göre. Justin Trudeau gerçekten ciddi anlamda Kanada'ya zarar verdi. Kimisine göre çok kazancı oldu, kimisine göre de zarar verdi. Ama bize göre de özellikle immigration'a göre zarar verdi. Ama size şunu söyleyeyim. Özellikle emeklilik bekleyen arkadaşlar, emeklilikle uğraşan arkadaşlar ve emeklilik için mücadele eden arkadaşlara yeni haberlerimiz var. Yasalarda yeni değişimler var. Onun için herkes bilmesi gerekiyor. Özellikle, özellikle şunu bilin ki 500-600 bin ve 1 milyona yakın insan emekli olmaya çalışıyor. Emekli olmaya çalıştığı için gerçek anlamda hasta olanlar, gerçek anlamda emekli olmak isteyenler için ciddi problemler yaşanıyor. Çünkü niye? Sebebi de çok basit. Gerçekten hasta olanlar ve hasta numarası yapanlardır. İşte biz onları tespit ediyoruz. Buna göre doktorlara gidiyoruz. Buna göre insan ilişkilerini oluşturuyoruz ve elimizden geldiğince bir an önce gerçekten ihtiyacı olan insanlarımızı emekli yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Eğer kurul kabul etmezse mahkemeye gidiyoruz ve bunun ötesinde de bir sürü emek harcıyoruz. Eğer emekli olmak istiyorsanız ve gerçekten ciddi sorunlarınız varsa buyurun bize gelin. Ama 20 yaşında, 30 yaşında sadece ve sadece para almak için bize gelmeyin. O yer burası değil. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.